Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Afo, Süper İkili TV'nin fen ve fizik öğretmeniyim. 5. sınıf fen bilimleri dersi 2. dönem 1. ortak yazılı senaryolarına yönelik soru örneklerini çözmek üzere karşınızdayım. Evet, birinci sorumuza bakalım. Bakın, ışıkla ilgili bir soru. Fatma ve Zehra bir gölge oyunu oynuyorlar. Işık kaynağına eşit uzaklıkta durduklarında Fatma'nın gölge boyu 160, Zehra'nın gölge boyu 150 oluyor. Buradan ne diyorsunuz? Buradan şunu diyorsunuz. Bu 160, bu 150 ise Fatma Zehra'dan daha uzundur. Tamam, daha uzundur. Bu iki arkadaş noktasal ışık kaynağı önünde durarak duvarda oluşan gölgenin boylarının eşit olmasını istemektedir. Buna göre Fatma ve Zehra noktasal ışık kaynağının önündeki harflendirilen alanların hangisinde dururlarsa amaçlarına ulaşabilirler. Burada ne yapmamız lazım? Fatma'nın boyu, değil mi? Fatma'nın boyu Zehra'dan neydi? Uzundu. Şimdi Fatma'nın ne yapmamız lazım? Işık kaynağına uzak, uzak. Zehra'nın yakın olması lazım. Neden? Uzak olunca gölge küçülüyordu. Yakın olunca gölge büyüyordu. Yani uzakta Fatma'yı uzağa koyacaksın. Mesela Fatma'yı D'ye koyarsan Zehra'yı Ç'ye koyarsın. Fatma'yı Ç'ye koyarsan Zehra'yı C'ye koyarsın. Fatma'yı C'ye koyarsan Zehra'yı B'ye koyarsın. Fatma'yı B'ye koyarsan Zehra'yı A'ya koyarsın ve boylar ne olmuş olur? Eşit olur. Yani gölgenin büyük olmasını istiyorsan ışık kaynağı diyelim, burada ışık kaynağımız var. Kişi ne kadar yakınsa gölge o kadar büyük olur. Yani gölgenin büyük olmasını istiyorsan ne yapıyorsun? O canlıyı veya cansızı ne yapıyorsun? Işık kaynağına yakın tutuyorsun diyoruz. Şimdi ikinci soruya geçtiğimiz zaman ikinci soruya bakalım birlikte. Bir etkinlikte ayrı kaplarda bulunan farklı gazlar şekil 1'deki gibi verilmiştir. Daha sonra musluk açıldığında gazların son durumu ise şekil 2'de gibidir. Ne yapmış? Burada maviler var. Burada kırmızılar var. Musluk kapalı.
Musluğu açtığımız zaman ne olmuş? Kırmızılar bir tarafa, bu tarafa doğru gelmiş, maviler de bu tarafa doğru gelmiş. Şimdi belli bir hacmi yoktur. Belli bir hacmi olsaydı hareket etmezdi. Evet, bu var. Çünkü bulunduğu kabın şeklini aldılar. Bulunduğu kabın şeklini aldığı için bulunduğu kabın şekline aldı. Ondan yok. Öteleme ve dönme hareketi yaparlar. Evet. Ne yaptı? Öteleme yaptı. Bu olur. Çünkü ne yaptı? Maviler sağ tarafa, kırmızılar sol tarafa ne yaptı? Yer değiştirdi. Yer değiştirdiği için öteleme yapar. Sıkıştırılabilir. Evet, bakın burada sıkışmıştı. Sonra ne yaptık? Musluğu açtık. Ne yaptı? Hareket etti. Bu da olur. Belli bir şekli yoktu. Zaten ne yaptı? Belli bir şekli zaten yok. Bulunduğu kabın şeklini aldı ve ne yaptı? Burada aynen iki kaba dağıldığı için belli bir şekli yoktur. Tanecikler arası boşluğun en fazla olduğu madde halidir. Şimdi yalnızca bu şekle bakarak şimdi yorumlayabilir miyiz? Yalnızca bu şekil var. Bunu yorumlayamayız. Yani şekle baktığımız için diğer ne yapmamız lazım? Katı sıvı hali de burada olması lazım ki kıyas yapalım. Bundan tanecikler arasında boşluk en fazla olduğu madde halidir. Evet, bu doğru. Bu doğru. Ama yalnızca bu etkinlikten hareketle gazlarla ilgili boşlukları en fazladır diyemem. Belli bir şekli yoktur. Bir kaptayken iki kaba dağıldı. Evet, sıkıştırılabilir. Bir kaptayken iki kaba dağılmaları sıkıştırılabildiği anlamını verir zaten. Öteleme, evet, ne yaptım? Kırmızılar sola geldi, maviler sağa geldi, yer değiştirdi. O da gözüküyor. Belli bir hacmi yoktur. Belli bir hacmi yoktur. Yani burada ne yapıyor? Kabın şeklini aldığı için belli bir hacmi yoktur diyoruz. Burada katılar ne diyoruz? En düzenli hal, gazlar en düzensiz hal. Katıların belli bir şekli var. Sıvı ve gazların belli bir şekli yok. Katıların belli bir hacmi var. Sıvı ve gazların belli bir hacmi yok. Boşluklar arası en büyük mesafe gazlarda en düzensiz hal. Sıvılarda orta, katılarda boşluklar, tanecikler arası boşluk en az, en az olan ne? Katı ve çekim kuvveti fazla diyoruz. Ve MEB'in yayınladığı kazanım sorularını çözmüş olduk. Size yazılılarınızda başarılar diliyorum. Süper İkili'yi takip edin. Yazılılarda yüzünüz gülsün. Sınavlarınızda başarılar arkadaşlar.